Üftade kız. Hadi hazırlan kalk. Gezmeye gidiyoruz.
Sen beni gezmeye götüreceğim. Ya hangi dağda kurt öldü?
Niye kız? Biz hiç gezmeye gitmedik mi seninle?
He doğru gittik. Bayram ziyaretlerine ananın mezarına gittik evet.
Kız sen beni güldürdün, Allah da seni güldürsün. Hadi hazırlan.
Hayırdır İsmail? Sen niye bu kadar neşelisin?
Lan insan durduk yere neşeli olamaz mı?
Ya olur olur tabii de. Sen genelde muşmula gibi bir suratla dolaştığından. Hayır yani varsa bir şey söyle ben de sebepleneyim. Hayır yoksa iş mi buldun he?
Bulamadım Üftade. Sana da iyilik falan yaramıyor. Gitmiyoruz gezmeye, tamam mı? Oturuyorum ben burada. Git bana yiyecek bir şeyler hazırla, karnım aç zaten benim.
Tarhana var sadece. Yiyecek mi, ısıtayım mı?
Yiyeceğim lan. Bir kazan tarhana yiyeceğim inadına.